Merhabalar. Öncelikle bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Uygun fiyata sunmuş olduğumuz ürünlerimiz outlet ürünlerdir. İstanbul mağazamızın teşhir ürünleri, taşıma esnasında ufak tefek hasar gören ürünler ve baskı esnasında hatalı basılan ürünler olmak üzere sizlere uygun fiyata sunuyoruz. Ürünlerimizde herhangi bir şekilde kullanımına engel teşkil edecek bir problem yoktur. Ancak tozlu olma ihtimali var dışarıda sergilendiği için. Ya da ufak tefek eziklikler olabilir, çizikler olabilir. Ama ürünlerin açılmasında, kapanmasında herhangi bir problem yoktur. Muhtelif renklerde göndereceğiz. Yani teker teker kutuları açıp belirlediğiniz ürünlerin rengini seçip gönderme şansımız maalesef yok. Ondan dolayı siparişinizi verdikten sonra bu ürünlerden herhangi birisi tarafınıza ulaşabilir. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.